Saatin tik takları evin sessizliğini boğuyordu. Gece odamın içinde anlam verilemeyecek bir huzursuzluk yaratıyordu. Yalnızdım, gözlerim yorgunluktan dolayı ağırdı. Aniden bir gıcırtı duydum. Kulaklarım, yoksa evde bir başkası mı vardı? Odanın kapısı hafifçe kapanmış gibiydi. Gözlerimi kapatıp sessizce nefes aldım. Belki de zihnimi oyalıyordum. Ama kapının ardında tuhaf bir varlığın varlığını hissettim. Bir soğuk nefes boynumu tırmaladı. Panikle uyandım. Ama oda bomboştu. Yine de bir şeyler hissetmiştim. O korkunç varlık hala buradaydı. Bir an önce o evden kaçmalıydım. Koşar adımlarla odadan çıktım. Ancak bir gölge arkamdan süzüldü. Kapılar hışırdadı. Sanki her biri kendi kendine açılıyor gibiydi. Nihayet koridordan çıkıp dışarı adım attığımda kapı arkamdan hızla kapanıverdi. Geri döndüm ama o kapı hiç açılmamak üzere kilitlenmiş gibiydi. Dışarıda ise gece korku dolu bir sessizlikle sarhoş etmişti her şeyi. Bir an durdum, nefesimi düzeltmeye çalıştım. Ama hala o tuhaf varlığın nefesini hissedebiliyordum. O günden sonra o evi bir daha hiç terk etmedim. Her gece o tuhaf varlık beni rüyalarımda ziyaret ediyor. Belki de o evde yalnız kalmak, bir daha asla tek başıma olamamak anlamına geliyordu.